Evet sevgili dostlar, depremi, Maraş depremini değerlendirmeye devam ediyoruz. Dedik ki e, Millennium Change operasyonundan, yani ondan bahsettik. Şimdi e, bu Maraş depreminin e, ile ilgili Kur'an'da bir atıf var mı ona bakalım. E, benim dikkatimi çeken e, ara, e, İbrahim suresinin kırk altıncı ayeti. E, kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki onlar hileli düzenler kurdular. Oysa onların düzenleri dağları yerinden oynatacak da olsa Allah katında onlara hazırlanmış bir düzen vardır. Bu biliyorsunuz İbrahim suresinin kırk altıncı ayeti. E, dağları oynatacak bir hile, bir düzen kurar onlar diyor. Ama buna rağmen onlar muvaffak olamayacaklar gibi. Tabii e, bu İbrahim suresinin kırk altıncı ayeti olması ve e, deprem merkezinde kırk altı olması efendim Maraş'a baktığını Allah-u Alem, çünkü Maraş'ın plakası da ve her iki e, depreminde orası olması çok manidar. Tabii e, bu olay bu şekilde e, ortaya çıktıktan sonra biz İbrahim suresine tekrardan baktık ki e, yani bu ayetten e, şer cepheye dağları dahi yerinde oynatabilecek derecede bir plan, bir tuzak kurmalarına Cenab-ı Allah'ın müsaade edeceğini, izin vereceğini görüyor. Ama buna rağmen onlar muvaffak olamayacaklar. Tabii e, burada bir ilginç de kırk dördüncü ayette çok ilginç. kırk dördüncü ayette azabın kendilerine geleceği gün insanları uyarıp korkut. O da bir tarih veriyor. Azabın kendilerine geleceği gün insanları korkut diyor. O da on dördüncü surenin kırk dördüncü ayeti. Yani İbrahim suresinin kırk dördüncü ayeti. Hepsini yan yana yazarsak o da bin dört yüz kırk dört olur. Şu anda içinde bulunduğumuz dönem. Yani iki açıdan e, mara, şeye bakıyor. Yani hem tarihini veriyor hem de yerini veriyor Kur'an benim e, anladığım kadarıyla. kırk altıncı ayet dağların nerede oyunu yerinden oynayacak? kırk altıncı ayet Maraş'ta oynayacak. Ne zaman oynayacak? İşte azabın kendine geleceği gün bin dört yüz kırk dört. Onları uyar korku. İşte yine Erhan Aktaş'ın mealinde de yani kırk altıncı ayette şöyle manada verebiliriz. Daha mantıklı gibi geliyor. E, Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlar her türlü planı yapmışlardı. Oysa ki dağları yerinden oynatacak derecede güçlü olduğunu sandıkları planları Allah'ın denetimi altındadır. Yani onların muratları olmayacak. İnşallah Rahman o şekilde anlıyoruz. Tabii yine burada e, şeyde e, orada li tezüle, li'sini çıkar, li için manasına gelir. Tezüle kelimesine Arapçada baktığımızda da göçmek manasına geldiğini görüyoruz. Tabii e, Ben bu kırk altıncı ayeti on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde ekranda görüyorsunuz. Bu benim Ali Şık diye bir sevdiğim bir dostum var. Kendisi Siirtlidir. Efendim Seyittir aynı zamanda. Hem İlahiyat Fakültesi hem medrese tahsilli, ilmine, irfanına ve ahlak-ı hamidesine güvendiğim bir kardeşimdi. Ben bu ayet dikkatimi çekince on dört Ekim iki bin yirmi ikide o kardeşimize bu ayetleri gönderdim ve dedim ki önce deprem sonra işgal planlanıyor. Bu ayetlerden efendim şeyi anlayabilir miyiz? Yani Cenab-ı Allah acaba kullara dağları yerinden oynatacak derecede bir yetki de verebilir mi? Sen de bir bak diye ona da gönderdim. O da dedi ki işte aleykümselam, o konuşmamızı şimdi dinleteceğim ben size. E şu an Siirt Pervar yolundayım, inşallah müsait olunca görüşelim dedi. Tabii daha sonra işte o düğündür, dernektir şeyince onun yorumu gelmedi. Bugün işte bu deprem olduktan sonra tekrardan e, o eski dosyaları açtık. Bakın ben o zaman onunla neler e, görüşmüşüm. E, ses dosyalarını, o günkü dosyaları şeyden açayım, ekrandan açayım inşallah. Efendim haydi bismillah.
Selamun Aleyküm Ali kardeşim. Allah sağlık, afiyet, iman, selamet versin cümlemize. Ee, bu İbrahim Suresi kırk altıncı ayeti tefekkür etmeni. Burada şöyle bir mana çıkartabilir miyim? Yani Cenab-ı Allah yani kullara ya da Deccale, şeytana dağları yerinden oynatabilecek kadar bir güç, yetki verdiğini anlayabilir miyiz bu ayetten? Ee, bunu tekrardan şeylere de bak, sen de e, kaynaklarına da bakarak yani e, bunun niçin e, şey tefekkür ediyoruz? E, önce bir deprem, daha sonra da Türkiye'nin işte işgal edilmeye çalışılması gibi bir e, proje olduğunu görüyoruz. E, bu ayet benim dikkatimi çekiyordu. Hani burada sadece bir misal olarak mı yoksa Cenab-ı Allah yani e, Deccale, şeytana, e, münafıklara, müşriklere böyle bir güç ve yetkiyi verebilirim. Ama onu yapsalar dahi sonuçları hüsran olacak mıdır? Yani bunu buradan anlayabilir miyiz bu ayetten? Onu tefekkür etmeni, kaynaklarda bir bak, daha sonra tekrardan bu konuyu bir görüşelim inşallah. Esselamu Aleyküm. Biz hayır ve hak cephesi, yani harp teknolojisi iki R ile harp teknolojisi diye e, ben kaynakları da gönderdim. Yani bu şekilde deprem tetiklenebilir mi? Yani e, mesela fay hatları nedir? Bir yerde fay hattını, hani diyelim ki orada ufacık bir e, burun tutuyor. O burunun kırılmasını sağlıyorsun. Tabii ondan sonra büyük bir domino taşı etkisiyle bir deprem oluşturuyor. Yani böyle şeyler yapılabilir gibi bir şey var harp teknolojisinde. Hatta bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin de suni bir deprem olduğu ile ilgili de bir sürü de şeyler var, e, söylentiler var.
Tabi nihayetinde bütün gücün, kuvvetin tamamı Cenab-ı Allah'a aittir. Biz bunu bu şekilde bilir, bu şekilde iman ederiz. Hayır ve şer elbette Allah'tandır ama şerre, kul, şer, şer içinde görevli bir takım mekanizmalar var. Bunları da biliyoruz, iman ediyoruz inşallah Rahman. Biz hayır ve hak cephesindeyiz sürekli. Yani bu şekilde Kur'an'ı tekrardan tefekkür edelim bakalım. Sen neler, sana neler ilham edecek, sen neler göreceksin. Esselamu Aleyküm.
Evet, on dört Ekim'de Ali, Seyit Ali kardeşime bu o şekilde danışmıştım ama o, o zaman e, buna işte düğün olduğu için, başına şey olduğu için buna o zaman öyle bir muallakta kalmıştı. Şu anda da evet, İbrahim suresinde de ifade edildiği üzere on ili kapsayan çok muazzam bir yıkım ve bu yıkım normal bir yıkım değil. HAARP nedir? HAARP yani e, yüksek frekanslı aktif aerosol araştırma programıdır. E, bununla ilgili e, araştırmalar sizler de yapabilirsiniz. E, tabi burada e, bunların HAARP yani bu e, elektromanyetik dalgayla bunu yıktıklarını ortaya koyan bir sürü şeyler var. E, yani ama o Amerikan HAARP gemisi Boğaz'a geldi, demirledi. Hatta önce e, Kağıthane'de e, herhalde üç küsur, üç nokta dörtlük herhalde yanlış hatırlamıyorsam kısa bir deprem oldu. Belki İstanbul'u yıkmak istedi ama Allah kader planında ona müsaade etmedi anladığım kadarıyla. Ee, daha sonra efendim işte bu bölgede büyük bir yıkım planlandı. Ee, zaten o bölgede şeydeki hemen bunlar bütün büyükelçiliklerin hepsini boşalttılar. Yani biz terör saldırısı olacak zannediyorduk ama adamların planları çok farklıydı anladığımız kadarıyla. Yani bunu göstere göstere yaptılar. Şimdi tabii e, televizyonda bir sürü bilim adamları var ya efendim işte bu kadar yüksek enerji işte nereden baksan işte yedi yüz atom bombasına denk enerji işte bu şekilde çıkartılabilir mi? İşte bu kullar bunu yapabilir mi? Evet de her şey Allah'ın takdiridir. Ama şimdi bu noktada ben şöyle e, düşünün, düşünün mesela. E, mesela karlarla dolu bir vadide bir insan ne yapıyor? Bir el silah sesi attığında yani o sadece o silah sesi, bir bağırmak bile, yüksek sesle bir bağırmak bile o, o hazır kurulmuş zemberek gibi dağların tepesinden çığların aşağı inmesini milyonlarca ton karı kütlesini aşağı indirebiliyor mu? İndirebiliyor. Bunu bir kere unutmayacağız. Yine mesela bir mancınık düşünün. Gerilmiş, hazırlanmış. Sen sadece ipini kesiveriyorsun mancınığın bir kılıç darbesiyle. Bakıyorsun ki o gidiyor kilometrelerce ötede bilmem nereyi yıktığını görüyorsun. Aynen onun gibi çünkü fay hatları e, üzerinde muazzam bir basınç var, bir burun var. O burunu bir şekilde kırabilirsin. Nasıl kırabilirsin? Mesela bugün böbrek taşı biz kırıyoruz mu? Kırıyoruz. Ne yapıyorsun? Adama hiçbir kimsenin bir şey bulaştığı yok. Sadece oradan şeyi odaklıyorsun.
Elektromanyetik dalgayı cildine de zarar vermiyor, şeyine de zarar vermiyor. Sadece geliyor orada böbreğin içindeki o taşın burnunu kırıyor, onu dağıtıyor. Ondan sonra o böbrek taşı kırılıp gidiyor. Aynen onun gibi şu anda efendim sen fayların en yani kurulu zemberek gibi olan fayın bir yerini efendim kırdığın anda efendim onu patlattığın anda domino taşı gibi büyük bir tetikleme yapılabilir. Ben ayetten bunu anlıyorum. Fay, azat, e, fay uzantılarının birbirine bindiği istinat.